Herkese merhaba arkadaşlar, ben Reyhan Hamdi. Bugün sizlere taşınabilir kamp masası incelemesi yapacağım. Dilerseniz şimdi incelemeye geçelim. Öncelikle bu şekilde bir kılıf içerisinde geliyor. Kılıftan tabii ki çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi cırt cırtlı bir yapısı var. Bu sayede katladığınızda açılmıyor. Çok rahat bir şekilde katlayıp tekrar geri koyabiliyorsunuz. Bu şekilde yer alan bir alüminyum çubuklara sahip. Yani açılımı vesaire çok kolay. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Üstten iki tane çubuğunu geçirdiğimiz takdirde görüldüğü gibi hemen hazır hale geldi. Aynı zamanda görüldüğü gibi çubukları da yerlerine yerleştiriyoruz. Ve masa hazır hale geldi. Bu şekilde hazır ve sert, kullanıma çok uygun bir şekilde yer alıyor. Gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde tekrar kullanıma, kullanılabilir hale geldi. E, masanın özelliklerinden bahsedecek olursak e, uzunluğu elli yedi santim, genişliği ise kırk iki santim, yüksekliği ise otuz yedi santim. E, tamamen alüminyumdan üretilme bu çubukların hepsi. Üstü de e, su geçirmez kumaştan üretilme, yani üstüne herhangi bir şey döktüğünüzde kesinlikle e, aşağıya iletmeyecektir. Bu sayede çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer e, eşyalarınızı çok fazla eşyanızı üstüne koymazsanız dört kişi çok rahat bir şekilde yemek yiyebilir masanın üzerinde. Eğer tek başınıza geldiyseniz e, bütün eşyalarınızı çok rahat bir şekilde üstüne koyup e, yemeğinizi bunun üstüne koyup bardağınızı vesaire koyup çok rahat bir şekilde yemek yiyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. altı yüz doksan gram gibi bir ağırlığı var. Çok hafif de değil, çok ağır da değil. E, yeterli bir ağırlık. Yani taşırken size herhangi bir sorun yaşatmayacaktır. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bununla ilgili söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Ee, sadece bana biraz plastiği çok kaliteli gibi gelmedi. Hani üstüne çok fazla yük binmesini tercih etmiyorum. Eğer üstüne çok fazla yük bindirirseniz kırılma ihtimali var. Ee, alüminyum da yüksek kalite değil aslına bakarsanız. Ee, görüldüğü gibi. Yanlarında iki adet cep bulunuyor. Bu ceplerin içerisine eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bıçağınız, çakınız olur. Herhangi bir meşrubatınız varsa onu koyabilirsiniz. Ee, tek cep yerine iki cep düşünmüş olmaları çok iyi. Türkiye'de bu tarz ürünler genelde E, bu şekilde satılmıyor. Aotu'nun ürünü bu. Dışından geldi. AliExpress üzerinden aldım. Türkiye'de bulmanız çok zor. Bulduğunuz ürünler de e, ya çok pahalı ya da örneğin burasına büyük bir delik açmışlar ve sadece bardak koymak için orayı kullanmışlar. Ve boyutları da genelde istediğiniz boyutlarda olmuyor. elli yedi santim gerçekten çok ideal ve e, tek kişinin veya iki kişinin kullanımı için üretilmiş bir ürün. Gerçekten çok işinize yarayacak bir ürün yani. E, dediğim gibi çok fazla üzerine e, durabileceğim bir şey yok. Bu ürünü de ben yaklaşık olarak e, yirmi dolar gibi fiyata almıştım. Türkiye'de genelde fiyatları yüz ila yüz elli lira arasında değişmekte. Ki aynı ürünü bulmanız da çok zor zaten. İnternete yazdığınızda bu tarz şeyler çıkmıyor. İncelemeler veya bu tarz masalar karşınıza çıkmıyor. Daha çok alüminyum, tamamen alüminyum kaplı masalar çıkıyor ve kampçılar için bu çok ideal değil. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bu ve bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.